Merhabalar arkadaşlar, sizlere burada hisse senedinden para kazanmak için beş önemli tavsiyede bulunmak istiyorum. Bu tavsiyeler hisse senedi piyasasında edinmiş olduğum gerçek tecrübelerdir. Umarım hisse senedine yeni başlayacak olanlara bu tavsiyelerim faydalı olur. bir. Hisse senedinden para kazanmak için uzun vadeli düşünün. Hisse senedi piyasasına kısa süreli alsat yaparak girmek isteyen birçok kişi hayal kırıklığına uğramıştır. Özellikle hisse senetlerine yeni başlayan acemi yatırımcılar kısa vadede alsat yapıp ciddi kayıplar yaşamaktadırlar. Özellikle ülkemizdeki finansal istikrarsızlık ve borsanın en ufak bir açıklamadan ciddi bir şekilde etkilenmesi kısa vadeli yatırımların ciddi kayıplar yaşamasına neden olmuştur. Hisse senedinden para kazanmak istiyorsanız kısa zamanda ihtiyacınız olmayan parayı geleceği olan şirketlere yatırmanızı tavsiye ediyorum. iki. Hisse senedinden para kazanmak için teknoloji şirketlerine yatırım yapın. Hisse senedi yatırımlarından güzel kazançlar elde etmek istiyorsanız günümüzde giderek önemi artan teknolojiyle ilintili şirketlere yatırım yapmanızı tavsiye ediyorum. Dünyadaki son gelişmelerden yola çıkarak teknolojinin çok daha fazla bir şekilde artacağını ve bununla doğru orantılı olarak da teknoloji üreten şirketlerin şu anki değerlerinin çok fazla üzerinde hisse değerlerinin olacağını tahmin ediyorum. üç. Paranızı tek bir hisse senedine bağlamayın. Borsadan para kazanmak isteyen kişilere verebileceğim en önemli tavsiyelerden bir tanesi çeşitlendirme yapmalarıdır. Yani yatırımlarınızı tek bir hisse senedine yatırmak yerine sektörleri farklı olan şirketlere paylaştırmanız çok daha mantıklı bir tercih olacaktır. Bu sayede oldukça önemli bir şekilde riskinizi düşürmüş olursunuz. dört. Günlük hayatınızda tercih ettiğiniz şirketlere yatırım yapın. Yıllarca borsa ile uğraşmış olan kişilerden duyduğum en önemli cümle şudur. Ne yiyor, ne içiyor ve ne kullanıyorsam ondan hisse senetlerini alıyorum. Siz de bu şekilde düşünerek uzun vadeli hisse senedi yatırımlarınızda günlük hayatınızda en çok tercih ettiğiniz şirketlere yatırım yapabilirsiniz. Mesela ben günlük hayatımda BİM ile oldukça haşır neşir bir insanım. Bundan yola çıkarak düzenli bir şekilde BİM'in hisse senetlerine yatırım yapmaktayım. Siz de uzun vadeli hisse senedi yatırımı düşünüyorsanız bu şekilde e, hisse senedi yatırım yapabilirsiniz. beş. Yatırım yaptığınız hisse senedinin neden düştüğünü veya arttığını analiz ediniz. Hisse senedinden para kazanmak istiyorsanız ve bu hususta uzmanlaşmak istiyorsanız yatırım yaptığınız hisse senedinin neden düştüğünü veya neden arttığını öğrenmeniz gerekmektedir. Bunu tam anlamıyla bilmeniz mümkün olmayabilir ama en azından borsanın mantığını anlamanız için bu tür bir çalışma içerisine girmenizi tavsiye ediyorum.
Sizlerin de yorumlar aracılığıyla hisse senedi yatırımları ile ilgili olarak tecrübelerinizi aktarmanızı rica ediyorum.